Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
otuz iki sporcuyla sabah on buçuk gibi başladı. Zonguldak, Bartın, Kastamonu, çevre ilçeler, iller, Karabüklü sporcularımız, otuz iki sporcu maçlar devam ediyor şu anda. Gece on bir on iki biri bulabilir maçlar bitmesi. Çünkü günübirlik maç turnuva oldu. Ödüllerimizi de, e, kupa madalyamızı da akşam vereceğiz, takdim edeceğiz. Toplanan bütün, e, belli bir katılım bedeli belirledik. Çok çok üzerinde katılımlar var sağ olsunlar. E, miktar da bayağı yükseldi. E, toplanan bütün bağışlar A F S'de arkadaşlarımıza, yakınlarımıza gidecek, dostlarımıza gidecek. otuz iki kişi haricinde, e, sayıyı otuz ikide tuttuk günübirlik turnuva bitsin diye ama yani sayı ellinin üzerinde, elli beşe yakın bir, e, destek olma, e, bizden İBAN isteyip maddi destek olmak isteyen arkadaşlarımız oldu, sporcularımız oldu sağ olsunlar. E, bayağı güzel destekler oldu, güzel işler oldu. E, böyle olunca mutlu oluyoruz. A F S'lere destek olduğumuzda bir, e, sırtımızdan yük hafifliyor, yani yük varmış gibi hissediyoruz ama yük hafifletiyoruz Allah razı olsun hepsinden de. E, bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Yarayı sarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu turnuvalarımız dönem dönem tabii, e, bugünlük değil, dönem dönem devam edecek nasip olursa iki ayda bir, üç ayda bir yapıp destek olacağız A F S'lerimize. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz sporcularımızla beraber.
Biz Karabük'e her zaman tabii bu tür etkinliklerde geliyoruz ama bu daha bir farklı etkinlik olduğu için e, Sadık Bey dediği anda e, sıcak baktık olaya. Geldik, Allah razı olsun, o da böyle bir düşüncesinden dolayı da onu teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. E, biz Kastamonu bilardo severler olarak buraya gelmekten çok mutluyuz. Hele hele bu tür e, acı veren e, olaylardan dolayı destek amaçlı olduğu zaman daha bir kat fazla katılmak arzusu içimize doğdu. Sağ olsun, Allah razı olsun, o da bizi kırmadı. Böyle bir şey yapmış. E, nezdinizde ona da çok teşekkür ediyorum.
Üç.